Bugün Toprak, Lila ve Bobo güzel bir günde parkta oyun oynuyordu. Toprak büyük bir heyecanla kırmızı topunu vurdu. Ama ups! Top hızla yuvarlandı ve tepenin aşağısına düştü. Lila ve Toprak şaşkınlıkla baktı. Lila, "Toprak, topumuz kaçıyor." İkisi de hızla koşmaya başladı ama top onlardan hızlıydı. Bobo hemen peşine düştü. Koştu, zıpladı ama şap! Top dereye yuvarlandı. Lila endişeyle suya baktı. Toprak, "Şimdi ne yapacağız?" Tam o anda Bobo cesurca suya atladı. Patileriyle ilerledi. Ve hop, ağzıyla kırmızı topu yakaladı. Lila ve Toprak büyük bir sevinçle alkışladı. Lila, "Aferin Bobo, sen harikasın." Bobo sudan çıkıp topu yere koydu. Mutlulukla kuyruğunu salladı. Toprak ve Lila ona sarıldı. Toprak, "Bobo, sen bizim kahramanımızsın." Ve o gün üç arkadaş oyunlarına mutlu bir şekilde devam etti.